Dili ve Diya'dan kahve ve Çin çayı. 90'lardan sonra dünyaya gelen genç Uygur Dilşat Tursun, Tanzanyalı Haydiya ile tanıştı ve ona aşık oldu. Düğününden sonra onlar Eski Kaşgar'da bir kafe açtılar ve birlikteliklerini Çin ile Tanzanya kültürlerinin kaynaşmasını simgeleyen Dili ve Diya adını verdiler. Birçok kişi Dilşat'ın aşk hikayesinden ve Tanzanya'nın kaliteli kahvesinden ilham alıyor. Çift bir sürü deneyimden sonra yavaş yavaş Çin çayını ve Tanzanya kahvesini birleştirerek kendi benzersiz tarzını yaratmayı başardılar. Sincan'da bir atasözü vardır. Kaşgar'a gitmediyseniz Sincan'a gitmemişsinizdir.
我从福州大学毕业后，回了一趟喀什，跟 父母亲 说了我在福州谈了一个女朋友，她叫海迪亚，她来自坦桑尼亚，还让他们看了照片。
Anne ve babama Fuzhou'da benim kız arkadaşım olduğunu söyledim. Onun adı Haydiye ve o Tanzanyalı. Onun fotoğraflarını gösterdim. Anne ve babam onu görünce çok şaşırdılar.
当时父 母亲都露出了惊讶的表情，我一 看他们脸上的表情，心 里就开始打鼓，慌乱，不知道父母会万一不让我回去怎么办？
Ben onların yüzüne bakarak onu kabul edip etmeyeceklerini bilmeden moralim bozulmaya başladı. Belki de onlar benim geri dönmeme izin vermeyeceklerdi.
我见不着海迪亚怎么办？
Haydiye ile nasıl buluşurdum? Ertesi gün annem, "Oğlum, ben senin seçimini destekliyorum.
第二天，我妈就说：“ 儿子，我支持你去勇敢的找你心爱的人。
Eğer seviyorsan evlenin ve mutlu olun," dedi.
” 我 爸想了一 段时间，有一天他突然给我1000 元，对我说：“ 儿子，我和你妈都 支持你，去 找你的坦桑尼亚女孩吧。
Babam biraz düşündükten sonra aniden bana 1000 yuan verdi. Ve dedi ki, "Oğlum, biz annenle senin önemli seçimlerini destekliyoruz.
” 在福建等待海迪亚的那段时间，我一边工 作一边等。
Tanzanyalı kız arkadaşına git."
你知道，等待是漫长又幸福的，等待是因为有爱。
Fuzhou'da Heidi'yi beklediğim zamanlarda çalışıyordum ve bekliyordum. Biliyor musun? Beklemek uzun ama mutlu bir zaman. Çünkü sen sevgilini beklediğin için sevgi dolu hissediyorsun.
I came here with him and feel the beauty of Kashgar. We came together and had a family. We had a child, and all these things are beautiful. Everything is about luck, luck, luck. <laughs>
选择在喀什古城里 开咖啡馆，首先我熟悉这里的环境，另 外我看中了喀什越来越火的旅游市场。
Ben Eski Kaşgar'da kafe açmaya karar verdim. Çünkü bu bölgeyi iyi biliyorum. Onun dışında Kaşgar'da turizmin gelişmekte olduğunu gördüm.
海蒂亚从小 就喜欢喝咖啡，我从小喜欢喝茶，咖 啡和中国茶被我们俩合在了一起，融在了一起，就像我们的家庭。
Haydiye çocukluğundan beri kahveyi, ben ise çayı severdim. Kahve ve Çin çayı. Adeta bizim oluşturduğumuz bir aile gibi onlar da birleşti.
现在，除了制作一些传统的咖啡，我们俩还在研发新品，来满足来喀什旅游 的游客的需求。
Şimdi Kaşgar'a gelen turistlerin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kahve ve çayın yanı sıra yeni ürünler de üzerinde çalışmaktayız.
我去过海地亚桑给巴尔岛，那里很美，是东非沿岸最大的海岛，被誉为人类的伊甸园。
Ben Haydiya'nın yaşadığı Zanzibar Adası'na gittim. Burası çok güzel bir yer. Afrika'nın doğu kıyısında en büyük ada olmakla beraber yeryüzündeki cennet olarak da biliniyor.
中国商船 1000 多年前就达到过这个海岛。我娶了海迪亚，这 好 像是千年的缘分，千年。
1000 sene önce bu adaya Çin ticaret gemileri ulaşmıştır. Ben Haydiye ile evlenmemi 1000 sene beklediğim kaderim gibi hissediyorum. Binlerce yıllar sonra buluştuk.
我喜欢这里，它是一个美丽的地方。
Ben burasını beğeniyorum. Kaşgar çok güzel bir yer.
My father came to China more than 50 years ago.
Benim babam Çin'e 50 sene önce gelmiş.
现在我家在这里，有一天也让我 爸爸来这 里看看。
Şimdi evlenip Çin'de oturuyorum. Babamın buraya günden güne Çin'in nasıl değiştiğini görmesi için gelmesini isterdim.
每天 都在变化的中国。
Kuwa kama bahari inayopokea maji ya mito bila kukinai. Mpenzi wangu naahidi, sitokinai pendo lako, nitalipokea na kulienzi milele. Mapenzi ni kuvumiliana, nami.